İkinci videoma tekrardan hoş geldiniz. Arama motoruna hemen yokatlas yazıyoruz. İlk çıkan yere tıklıyoruz. nokta gov nokta tr bitene tıklıyoruz. Buradan YÖK üniversitelerimiz var. Burada üniversite arayabiliyoruz. Mesela Kocaeli Üniversitesi. Buradan hemen çıkıyor. Buradan YÖK Lisans Atlası. Buradan yine üniversite seçip aratabiliyoruz. Mesela yine ne yapalım? Kocaeli Üniversitesi diyelim. Lisans. Bakın mesela burada biyomedikal mühendisliği var. Bilişim sistemleri. Bilişim sistemleri mühendisliğinin metoksuz olan kısımları falan var. Buradan bakabiliyoruz. Gelelim ön lisansa. Ön lisansta da yine aynı. Mesela ön lisansa biz ne incelemiştik? Büyük veri analistliğini incelemiştik. Geldik buraya baktık. Size ben zaten bu üçünü söylemiştim. Sivas Cumhuriyeti'ni e, söylememiştik. Bu videoda inceleyecektik. İnceleyelim hemen. Burada genel bilgiler kısmı var. Burada Devlet Üniversitesi'nin olduğundan bahsediyor. Puan türü T Y T, A Y T gerekmiyor. Toplam kontenjanı otuz iki kişiymiş. Yerleşip kayıt yaptırmayan mesela beş kişiymiş. Ek yerleşen üç kişiymiş. Yani ikinci tercihlerinde yerleşen. Bakın ben oradaki tabloları buradan alıyordum. Burada mesela kaç sıralamayla yerleşmişiz? üç yüz sekiz bin sıralamayla. Kontenjan ve yerleşme kayıt istatikleri. Evet, otuz iki kişi. Cinsiyet dağılımlarına bakabiliyoruz. on yedi kız, on beş erkek. Neredeyse eşit. Geldikleri coğrafi bölgelere bakıyoruz. on iki tane farklı aynı şehir, yirmi tane de farklı şehirden gelenler var. Bunu yine bakabiliyoruz. on dokuz İç Anadolu. Karadeniz'den altı kişi gelmiş. Doğu Anadolu'dan üç kişi gelmiş. Marmara'dan da bir kişi, Ege'den de bir kişi, Akdeniz'den de iki kişi gelmiş. Geldikleri illere de bakabiliyoruz yine. Yüklensin hemen. Bu yüklenene kadar öğrenim durumu. İnternet biraz çekmiyor. Tamam, bunları siz bakarsınız artık. Buradan böyle bakabiliyoruz. Bir de şöyle bir şey de var. Buradaki ilk sayfadan biz son kişilerin ortalama netlerini görebiliyoruz. Buradaki tablo son kişinin netleri. Mesela Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne son kişi nasıl yerleşmiş? yirmi altı Türkçe çözmüş, on sosyal, beş buçukta matematik yapmış, beş tane de fen yapmış, yerleşmiş. Mesela Sakarya'da da yirmi yedi Türkçe, on sosyal, yedi matematik, eksi yirmi beş de fen yapmış.
Evet. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde baktık. Mezun Başarı Atlas kısmı da mesela buradan e, T U S sınavı var. T U S ne? Temel tıp. Mesela buradan kim Y K S taban puanı olarak beş yüz otuz üç yapmış Y K S'de. T U S puanı da elli sekizmiş. Gelelim. Bizim şu an temel noktamız ne? T Y T, A Y T. Mesela buradan lisans programı ne seçelim? E, yapay zeka mühendisliği seçelim mesela. Yapay zeka mühendisliği tamamdır. Burada kontenjan ve yerleşen sayıları var. Mesela burada Türkiye'de üç yüz elli, üç yüz otuz kişi yerleşmiş. Hayır, üç yüz otuz kontenjan varmış. iki yüz kırk yedi kişi şu anda, yani geçen yılki Y K S'de bu bölüme yerleşmiş. Ön lisans programından da büyük veri analistliğine bakalım. Büyük veri analistliğinde de yüz otuz altı kontenjan varmış. Yerleşen de yine yüz otuz altı olmuş. Bu da iyiymiş. Başka Y K S tercih listem var. Buradan hemen üye girişi yapalım. Benim bir üye girişi hesabım vardı. Siz de buradan üye ol kısmından üye olabilirsiniz. Giriş yapalım. Mesela ben burada ilk başa ne yazmışım? Fırat Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Marmara, Muğla Sıtkı Koçman, Eskişehir, Isparta, Atatürk, Kocaeli Üniversitesi falan hepsini doldurmuşum. Bu metoklar e, meslek liselerin ilgili alanlarına ek bir kontenjanla yerleşme durumudur. Burada tercihlerini indir dediğin zaman D O Ç belgesi olarak indiriliyor. Sıralamayı kaydet diyelim. Çıkalım buradan. Buradan tekrardan buralardan da bakabiliyoruz. Mezun başarı atlası, net sihirbazı. Mesela net sihirbazından da ön lisans bölümü olarak ne bakalım? Bilgisayar programcılığı bakalım. Bilgisayar programcılığı bakalım. Buradan da yine son kişinin netlerine kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan yine yılını mesela iki bin yirmi dört, türünü, devlet, kat sayısı, biz sıfır on iki ile yerleşeceğimiz için sıfır on iki olarak bakabiliyoruz. Burası da böyleydi. Siz yine tabii ki kurcalarsınız, bakarsınız, takıldığınız bir yer olursa yorumlardan bana yazarsınız. Ben yine tekrar size yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler.